Merhaba arkadaşlar. Ben Selim Ege ve bugün sizlerle beraber Atamanto diye bir araba oyunu göstereceğim. Şimdi, of. Sen şunu ye. Evet. İşte arkadaşlar böyle o havada vurdu. Böyle arabaya dönüşebiliyoruz. Transformers gibi ama daha çok şey. Böyle füzeli falan hemen arabaya robota dönüştürüp şunları patlatabilirim. Hoppa. Sadece füze atma yeteneğiniz var. Bunda hepsinde var. Sadece birkaç arabaya bunlar arabaya dönüşebiliyor. Vurun. Kapılar açılıyor. Enter his entry. Eğer teslim ol ne diyor. Uba, seni yok ettim baby. Ah, beni dondurdu. Böyle dondurursan hareket edemiyorsunuz. Galiba bir tane daha vardı. Evet. Uhu. Ağlamaz. Hayır. O başka. Of. Of be. Şimdi ben bir türlü geçemedim. Nedeni de buydu. Ah. Üf. Geçemiyorum ki. Dakikada bir, her dakika bir ateş ediyorlar. Evet. Ah, kaçamadım. Ah. Ya ateş etme, etme oğlum. Etme. Me. Me. Şu kurşun. Silahlarımı sayılı hoppa. Seni yok et. Oğlum yok edeceğim seni. Bekle bekle. Her şekilde yok olacaksın. Bak şuradaki ateş etti bana. Sonunda yok ettim. Şimdi işim bitti oğlum senin. Evet. Hop. İşte döndük ah. Ya ateş etmesine be. Heh. Kazandık kazandık kazandık. Şu finish çizgisinden geçtik, bitiyor. Level 8'inde böyle sandık geliyor. Bu ne ya? Teeny Lab. Evet oyun. Evet, oyunlar farklı farklı araziler var. O arazilerde yarışıyorsunuz. Aynı. Daha çok aynı yer var. Ateş. Kırmızı ateş diyor. Her neyse öyle bir araba kazandık işte. Games'in neyse.
Oo, arabaya bak. Hadi. Su. Uf, üf, üf. Bak, arabamızı aldı. Aha, biz hala suluyoruz. Çiçek sular gibi. Şuna vuralım. Oo. Bir dakika, bir dakika. Şurada portal gördüm galiba. Arkadaşlar geriye gidemiyoruz. Ben gitmenin yolunu buldum ama. Geçtim. Hadi geç. Durdum. Hadi. Ya yeter ama. Hayır, no. Allah'ın sana, Allah'ın sana, Allah'ın sana, Allah'ın sana, Allah'ın sana, Allah. Al artık gel. Manyaklaştık iyice. Araba delirdi. Tekerler niye hareket etmedi? Oha tekerin. Hoppa. Oyun mu oynuyoruz şimdi? Oh, hehe, sağla. Ne oldu ya? Çıkışa bastım. O topu yok mu diyeceğiz? Allah sana Allah. <laughs> Anladım galiba oyunu. Piu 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 piu. Hoppa abi. Hop, ne yaptık ya? O. Bekle. Ben neden böyle sesler çıkarıyorum ki ya? Neyse. Baba, paralar gelsin paralar. Arkadaşlar ben hızlandırdım, onu söyleyeyim. Yani oyun burada bitmiyor. Oho, çok eğlenceli. Kayalar yükseliyor. Ah, düşüyorum. Düşmedim, aha düşmedim. Bir yerden su çıkıyor, bir yerden su geliyor ya. Oh. Oho, manyak şoför. Oho, ding. Aa, benim gibi arabalar ne? Arabalarımı yok edeceğim. Piyu, piyu. Oha, bir şey ateş ediyor bize. Ta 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 ta. Siz mi bize ateş ediyorsunuz? Aa, hala da ateş ediyorlar ha. Aa, ben kazandım. Ben kazandım. Bir şey yok edemedim ama. Çok iyi. Üzgünüm. Çok kolaydı lan bu. Çok basit bir level olmuş bu. Bu lan. Çilek arabası kazandık.
Aa, ne bastım lan ben? Dur lan bir dur ya, bir dur dur. Heh, şuna basalım. Arabamızı seçeceğiz şimdi. Aa, otomatik olarak araç seçti. Bir dakika, ben sanki buraya geldim işte bir kez. Oo, jet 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 motor, jet motor. Oha. Patladı patladı. Koş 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 koş. Oha. Robot. Arabayla burayı tamamlayacağım. Tamam. Olamaz, vuruldum. Ezikler, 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 eziklerler. Ezikler, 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 o robot. Vuruldum. Evet. Evet. Aa, seni yok ettim, seni yok ettim, seni yok ettim. Seni yok ettim. Aa, ölmüş bile adam. Haha. Manyetizm. Uhuhu. Aa, patlattı beni. Hu, zorlarsan geçersin. Bu ne biçim şey ya? Hoppa. Ya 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 o. Olmuyor. Şimdi işiniz bitti oğlum sizin. Tamam, geri git, geri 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 geri, hayır hayır hadi hadi. Ya çıkamıyorum ki. Çıkamıyorum, sıkıştım. Ah. Ya bir dur ya. Aa, ya dur bir dur ya bir dur. Seni şimdi yok ettim oğlum. Oğlum bir durun ya. Biri geliyor, ondan sonra biri geliyor. Oh. Oh my god. Oh my god. Aa, ya bir durun be. Oğlum 5 dakika. Oğlum, ben de sarı robot olduk zannettim. Oho, yok ettim. Fu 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 bak. Fu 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 fu. Tekme. Aa, lan bu bana saldırıyor. Aa, geçtim. O bu ne yapıyor lan? Evet. Abi evet evet, kazandım. Sonunda. Ya bir gidin, şu reklamlardan nefret ediyorum. Heh, sonunda. Şu paraları toplayıp gidelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Daha çok video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve beğenip abone olmayı unutmayın. Bunlar sizin 5 dakika 5 saniye 5 saniyelik bir iştir. Eğer bir video ve kanalıma abone olursanız çok sevineceğim.